Evet.
Evet, Sentrum'a girdik.
Yeniden bu da telefona çekeyim biraz.
Ha.
Evet arkadaşlar.
Sentrum'a girdik ya.
Sentrum'a girdik. Buradan da biraz sizlere video da çekeceğiz.
Benden güzel
Almanya'da hafta sonu
İnsanlar
insanlar biraz hava erken karardı ya.
nasıl? Yok daha param. Gördü bulur.
Alman kadın. Mağazalar.
Hayatım gelmedi mi çarşıya?
Oo.
He?
Hatırlamıyorum ki ne oldu.
Vallahi mı?
Hı.
Bizim hakkımız abi.
Bu şimdi
İyi işte keşke çenesi para.
öteki adama verdiler mi?
Hangisine?
Dünkü. Evet.
Evet. Ben de ana.
Küçük bir kasaba.
Intersport. Ayakkabı satıyorlar burada Helmet. Senin ayakkabılar da sat. Var burada.
Girelim mi?
Vallahi.
Bak.
Ya şimdi yanımıza gelirler. Yardım gibi. Kim
Evet. Küçük bir kasaba.
Küçük bir çarşı ya işte.
Şirin.
Şirin mi şirin?
Evet, siz burada kalıyorsunuz değil mi?
Biz tabii canım biz buranın yerlileriyiz.
Evet. Niye çok erken kapatıyorlar ki mağazaları?
Ya, mağaza yok mu burada? İstersen bak şuraya bakalım. Bir euroluk mağaza.
Ha, evet.
Alacağın var mı?
Bakarız ya. Evet arkadaşlar şimdi 1 euro mağazaya doğru gidiyoruz.
Alacağın varsa bakalım.
Nereye bakarız.
Ya da doğru da bak.
Ha kedi.
Kedi ha kedi. Abi sen geldiğin Aralık'ta bu iyiydi ya.
Ne?
Ben de.
He. Bura acaba kalabalık nasıl yürürlerdi lan burada?
Vay sen işine gezerdin. Devamlı rahatsız olurlar.
He lan. Ama çok sıkıydı ha bura böyle.
Burada para var. Var değil mi burada?
Yok onu demiyorum.
Yok.
Çarşı kalabalıktı. Şurada yok.
Var mıydı lan o zaman? Nasıl ya lan?
Hep yok onlarda.
Yok canım.
Evet, pet shop.
Ha şey hani. Kapak ya şunu yukarı.
Var mı kapak?
Ne? Örttü mü lan yoksa kapandı mı lan?
Kapanmış da. Kadın.
Ama şeyler var. Su. Open. Ha bak şimdi. Hello Amine.
Evet, 1 euro yerden ne alabiliriz?
Niye böyle olduk?
1 euro yerden ne alabiliriz diyorum.
Buyur.
Ha, aldın takımı.
Paralı bu ya.
Paralı mı?
Bedava alırız şeylerden.
He.
Ya çorap alırsan.
Kışlık çorap.
Bak nasıl güzel olur. Evin içinde.
He.
Keliye bu şeyi falan koydular da koltuk otururlardı orada.
Kim?
Bizimkiler. Biliyor musun onu lan?
Bilmiyorum.
Bilin be. Keladalar otururlar diye de. Yok lan gelmedim. Gelmedim mi?
Yok ya. Hatırlasam bilirdim.
Hep kelada dağlardı.
Allah Allah. Bugün zaten çok olduk.
Dur bak sana şey yapayım.
Ne?
Kediye kolye. Bak bak hani.
Kedi şeyi var bak, süpürgesi.
Hani var o ya. Kolyeler satılıyordu lan birileri.
Fare al.
Hani ilgilenmiyor ki.
Top al, yumak.
Koltuğun altına giriyor bir daha da alamam. Allah Allah. Bu kolyelerimiz olurdu abi.
Ne içindi ki? Evet.
Kedi şeyi aman boş ver ya, sevmiyor zaten kolyeyi. Ya da dur abi.
Evet, kedi hayvan eşyaları.
Aha.
Sen anlat ya biraz.
Uğra alayım mı salayım mı?
Var mı ondan?
Ha şeyi gezdirmedim azat.
Hı, bazı.
Koca köpek değil mi? Bırak.
Kırmıştır ya.
O değil de kolyeleri vardı vallahi ya. Allah Allah.
Bunların fiyatları.
Hadi gel. Yok. Zaten sevmiyorum.
Niye ki?
Huylanıyor.
He, alıştı iyi.
Kaşındırıyor mu ya? Bari ne örüyor? Bakın da görüyor.
Ne ki?
Ivır zıvır.
Hı. Yok burada bir şey.
Ha,
Hadi çıkalım. Evet.
evet, gezimiz son gaz devam ediyor. Yayamadım. Yayamadım. Gözleri yazıyı falan görmez daha.
Hı hı.
Allah yaptı saklıyorum ben.
Hadi çıkalım.
Ha.
Oo.
Bundan var bizde.
Hadi yürü. Kaçıyorum.
Yine salalım mı lan bir tane?
Kaçıyorum.
Yiğidim var ya.
Kaçıyorum dedim de.
Kaçıyorum bak hakikaten de. Bak dur dur dur.
Oha, ikisinde 1 euro 50 sent.
Gel hadi şimdi alalım oradan.
Hadi gidelim.
Yayla ya.
Evet arkadaşlar. Burada
6 euro şapka.
neymiş o? Ha.
Benim de vardı bundan.
Ne oldu ya?
Pop poplu ne bileyim bir yere.
Evet. Çarşıda. Bomboş la.
İşte abi yoktu burada.
Hiç kimse bakmadı.
Öyle siklemedi vallahi.
Vallahi.
Siktir lan ya.
Hı.
Siz kimsiniz lan dedi.
Süsleme yapıyor.
Yayla yamadı. Katoliş klinik. Senin de gözlerin yaşarıyor mu böyle gözlerin?
Yok ya.
Benim yaşarıyor.
Evet.
Evet burada
Böyle buralar istemiyorum.
takıcı.
Boş ver orayı.
Ekşi alacak değil mi?
Evet.
Dondurmacımız.
Hani İflas mı etmiş?
Kapatmış. Yok lan kış ya.
Ha.
Baharın yine açar adam burayı.
Çiçekçi açılmış.
Çiçekçi gibi. Her türlü çiçek bulunur burada.
Hmm.
Diş doktorumuz gibi.
Hani
Evet. Behzat, Alfazada. Şura. Şura.
şurada çok dururduk ya. Burada kitap kütüphane vardı biliyorsun değil mi?
Şura, şura. Nere abi?
Şurada.
Ne var abi?
Girerdik oraya.
Var yine.
Bir de kitapçı taktıydı Bülent dayın. Sürekli kitapçıya giriyorduk.
Ana hele bir arada mı giderdi bu?
He.
Normal orada. Niye bakardı ki?
Ne?
Yasak okuyacak gibi.
Şurada börekçi vardı. Şeyci, ekmekçi.
O böyle.
Şu akşam nasıl toplanıyorlardı. Yine toplanılır mı ki?
Abi onlar geçti gari ya.
Gelmiyor değil mi kimse artık? Burada diskotekler vardı.
Arkatım doluydu. Girdi oralara.
He, girdik ya.
Bakalım mı?
Ama hayır sen hiç görmezdin ya.
Aç. Kim? Bu nedir ya?
Evet arkadaşlar. Ay. Korktum vallahi bir anda. Sen de korktun değil mi? Bir tedirginlik var sende.
Korktum valla. Sen de korktun değil mi?
Vursam uçar abi yere.
Nasıl ki? Ne dedin baba?
Ulan ne yapayım, kendimi ısıtıracağım.
Uç, uç. Nereye uçar?
Top gibi belki onun tepesinde.
Öyle şey yaparlar.
Ne? Bağlasın.
Ceza ödetir sana.
Bağlasın.
He.
Serbest araştırma hakkı yok ki. Köpek gezdirme yerinde serbest gezdirebiliyor.
Bazen ısırıyorsa bağlı.
Buraya girmeyecek ya. Hadi gel dön.
Sorayım işte ya.
Boş ver orayı. Biliyorum ben orayı. Girdik ya.
<coughs> Gördün mü sen şu?
Bir de şey vardı tam gittiğim orada. Böyle aşağıda işi.
Şurada vardı bir tane aşağı iniyorduk kaleye.
<laughs> Duruyor mu?
He biliyorum orayı. Oraya durmuyor herhalde ya. Gittin mi oraya hiç?
Oo gittik beraber. Senden de gittik.
Biraz kaç liraydı biliyordu. 1 euroydu.
Ben gittim. Şuraya da gittik para verdik enayi gibi.
Şöyle. Şöyle. Oranın giriş bedava.
Oraya buraya para verdik. Girdik bir şey yok.
Bir şey yok ki.
İki soytarı girdi.
Abi onlar bile kapandı gari ya. Şurası işte kitapçımız.
Evet. Duruyor değil mi daha?
Yıllık 10 euro veriyor.
He.
İstediğin kadar kişi kitap.
Burada telefon, bu telefoncu çok geliyor. Daha hep duruyor la. Bu kiosk da hep duruyor.
Bura.
Burada dükkan değil mi ya? Şimdi iş gücü yok.
Dükkan lan.
Bir tane.
Gör. Gördün mü? Çarşının tam ortasında. Burayı da Suriyeliler açtı.
Nereye kiosk?
Evet. Nereden baksan şu adam aylık geliri 5-6 bin euro vardır.
Hmm.
Ha yok o kadar yoktur belki ya.
Evet.
Evet son hızıyla devam ediyoruz. Açılmıyor değil mi?
Yok canım ben iyiyim gayet.
Açıldı mı diyorum işte.
He. <clears throat> Bu çantacı da bayağıdır var ya.
Bura kapanmadı abi bura. Abo. Şura parfüm. Şura parfümcüydü şura.
Hı.
Doğu da kapandı. Daha bura duruyor da abi kim verecek orada parayı parfümü ya?
He. İnternetten al daha ucuz.
Yok almam abi ya. Kolonya sıkılırım. Hah. 23 euro.
Hmm. Yeter.
Ne yapacağım da onu? Kolonya sıkarım daha iyi. Ne?
Ağaçlar niye bu kadar ki?
Ne bu da mesela böyle ben salak.
Allah Allah.
Şurada girişte.
Şu senin şey duvarların, şu şey var ya, şu kolonlar var ya.
He.
Orada hep aynalar olurdu.
Nerede?
Kolonlarda.
Hı, bir ne mi?
He.
Yine bakardım kendime geçerken yine.
Nedir bu?
Vallahi. Saçım biraz dağıldı mı diye.
Hı.
Hatta Şerif diye de girelim oraya da çek.
Çekeriz ya. Bundan mı çekecek yoksa
Çek abi bundan ya.
şeyle mi çekecek kamerayla?
Yok yok oynama. Çitlekçimiz var ha.
He, çitek mi arasınız?
Bizim orada dün çitledin ya o çitlek.
Sen buraya da çok girerdik ya.
Bura kapanmaz.
Niye ki?
Ben buradan kendime şeye aldıydım ceket.
Hı.
Ondan sonra şeye gittim böyle.
Ana.
Yengen daha gelmediydi ya.
He. Şu ayakkabıcı da yıllardır var ya.
Var abi ya. Ben girmem bu buralara ya.
Ben girdim buraya birkaç kere. Bülent gezdirirdi bizi. O seviyordu manzaraları kesmeyi.
Bile ama
He.
Bülent de gezdirir değil mi?
Hmm. Şurada ekmekçi vardı abi.
Burada iyi para yapıyor ya.
Şimdi ne oldu bura?
Bak bak ne oldu.
Ne olmuş?
İyi bak.
Dopi olmuş.
Dönerci.
Dopi şurada değil mi? İki tane mi olmuş yan yana?
Burası ya. Ali amcam işletirdi orada.
Ya şimdi buraya mı geçtiler?
Yok onlar devretti. Burası şey oldu şimdi kayfe burada. Bu dop oldu.
Hmm.
Çok güzel iyi paralar kazanırız yiyelim bir dedi.
Nedir buraya? Niye sizin orada oturuyor?
Niye? Ne oldu?
Çok para kazanıyorsa sizin orada niye oturuyor?
Ya o adam tek kendi değil de ya. Bir sürü oğlan, çoluk çocuk.
Ha, hepsini paylaştı mı?
Abi gelin.
Standarta dönüyor ki.
Allah.
Burada eczane vardı.
Var abi şura.
Duruyor değil mi daha? Vay be. Şuraya babam bankası derdi.
Babayın.
Sen öyle derdin ya.
Ha bura.
Sen de Deutsche Bank'tasın değil mi? Yok.
Ve bir şey kapandı ya şimdi. Postbank.
Ha.
Buraya geçtik hep ya.
Geçti sen de.
He.
Şey zor oldu mu?
Kartına çekebiliyorum.
Nasıl?
Para.
Onu çekiyorsun da onu demiyorum.
Ortak oldular ya şimdi.
Ha sen kart değiştirmedin yine aynı duruyor mu?
He. Ya sonra yaparız onu ya. Hişam burada. Aleykümselam ve rahmetullah.
Action'a geldik arkadaşlar.
Abi şöyle bir aşağıda çekti. Buzlarlarsa
Var benim otaki kamera.
o zaman onu yapalım hadi.
Boş ver ya.
O zaman şey yapma fazla.
Kızıyorlar mı?
Ya belli mi olur adam?
YouTuber'ız diyeceğiz ya.
Ha ha olur bak.
Evet. Şimdi bir mağazaya daha girdik arkadaşlar.
Ben eskiden alırdım böyle.
Hı.
Ucuz da burada 1 lira 2 lira.
Ben de çok alırdım.
He.
Evde boyardım atardım.
Vallahi bak. Şöyle bir şeyler alırdım işte ufak.
Ben hiç almadım ya.
E ne alırdım diyorum.
Ben defter alıyordum abi.
Ha defter onu ben de boyadım ya. Ondan sonra evi bayağı bir şey yaptı bu. Batırdı.
He, sonra bırakmak zorunda mı kaldım?
He aman dedim. O benden dedim uzak ol dedim.
Action her yerde action ya.
Yok abi ya sizin oradakiler büyük ha.
1.99.
Gördü ucuz burada.
Bunu alayım çocuğa bari.
Beyaz alalım.
Beyaz mı alayım?
Tabii.
Niye ki?
Şimdi bizdeki siyah ya.
He.
Anladın?
Kırmızı alsak?
Beyaz olsun. Ya da iyi hadi kırmızı alalım.
Kırmızı alalım ya.
Bizim var ya ben almam.
Hı.
Ya siyah almayalım değil mi? Karışır mı?
Karışır belki hakkından geçer. Sen diyorsun ya.
İyi alalım ki siyah.
Yok lan. <laughs> Yok lan.
Vallahi hakkına geçecek ya.
<laughs> Nereleri düşünüyorsun ya? Hiç beklemiyorum. Vallahi billahi.
Gel oğlum değiştirelim vallahi ya.
Yok ya bunu şey alsak.
Amanı.
Adını sen getir tüpünü.
Tüp var bende.
Ha basıver bari çocuklara yazık.
He.
Ben de alıyorum tüpünü.
İyi.
Bende de var bundan.
İyi. Bu çok etkili ama.
He.
Geçen ben bununla şey yakayım dedim, zahar elimi yaktım.
Yok ha. Ben çaydanla tutuyorum bunu bazen.
Düşünemedim.
Suyu kaynatıyor.
Yok canım.
Vallahi bak. Tut hele kenarına.
Yemin et.
Vallahi.
Abi şap. Yakışır mı?
Yakışır ola. Dene.
Oğlum maymun ya.
Dene de bakalım.
Ama şimdi şey yok ki ya hava. Uşaklı havası. Ha?
Hadi gidelim öyle.
Yok ya boş ver dedim.
Şimdi bunu kapatacağız değil mi?
Wow kasıyor ya.
Neyse bir şey olmaz. 2 dakikalık çıkarız. Evet arkadaşlar burada yayınımıza son veriyoruz. Sonra yeniden kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Nasıl yapacağız?
Tamam. Sus konuşma gayrı. Sonra konuşacağız.
Ha, tamam.
Evet arkadaşlar. Action'den alacaklarımızı aldık. Şimdi çakmak aldık.
Evet, ne aldık akşamdan? Bir adet çakmak.
Evet. 1 euro, 2 euro aldık.
1.99.
Şimdi Türk marketi var. Küçük kasabada.
Evet. Şerif teyzeye gidiyoruz.
Şerif teyze. Niye ismi mağazanın Şerif teyze mi?
Ay. Nedir ya? Vallahi.
He 9 euro valla tıraş.
Şey, canlar.
Zaten yanlar olacak.
Zaten bir yerden vuruyor. Oturuyorlar bakın. Evet, burada Şerif teyze.
Evet.
Ha, sabah bizim komşular. Evet.
Evet.
Burası işte Şerif teyze bu.
Nasıl tatlı değil mi? Sen buraya çok gelen değil mi?
Ekmeğimizi alırız. Yoğurdumuzu.
Tipe bak.
Aha, gel.
Aha.
Şerif teyzeye selam verin.
Beni karıştırma.
Evet. Kolay gelsin Şerif teyzem. Ne örün? Nasılsın Şerif teyze?
İyiyim canım, sen ne diyorsun?
Şükür elhamdülillah.
Allah iyilik sağlık.
Amin. Hüsamettin abi görünmüyor.
Aa, şimdi bir yere de gitti.
Allah Allah. Ne zaman gelirsen hiç yok ya.
Ha, gelir.
Et fiyat.
He, geliyor musun sabahları?
Sabahın erken geliyoruz saat 7'de.
Ha, geliyor koyup gidiyor. İşini yapıyor.
He.
He.
Şimdi diyordun.
Yok. Geziyoruz ya.
He, yok tabii. Sabah erken geliyor, açıyor dükkanı.
Ha şey mi bunlar?
He.
Bunlar şey mi ya? Neydi onun adı?
Kelebek.
Şu arkadakidir.
Ne o Şerif teyze?
Tavuk kemiği o.
Ha bunu hayvanlara veriyorlar.
Hakem. Ne hayvanlar?
Kemiği tavuğu.
Türkiye'de veriyorlar.
Ya Türkiye'de biliyorlar. Ya bunu haşlıyorsun değil mi?
Ne?
Haşlıyorsun, tavuk suyu oluyor herhalde.
Haşlıyor, tavuk suyu.
He.
He.
Ha işte burada et bölümü.
Naciye'ni mi görüyor?
Ne?
Naciye'ni mi görüyor? Bilmez mi?
Ne bilir.
Dedene soruyorum.
Ha, nedir ya?
Ne diyorum?
Nedir ya derim.
Görüş herama girer diyor.
Alırım dedim et buradan.
Dışarı çıkarsa diyor.
Ha, çalarlar mı diyor?
<laughs> Hatırla <laughs>
Kaçırırlar diyor değil mi?
Hmm.
yok. Herama görünür diyor.
Ha, haram haram mı görünür?
He.
Ha, hadi kolay gelsin Şerif teyze.
He, oldu.
Daha sucuk var, kalkıyoruz.
Evet.
Hindiyle inek karışımı.
Hadi yürü.
Ye, böyle, böyle.
Sen mağaza değil mi bura? Ben alayım mı?
Beraber çekiyor. Sucuk.
Yürü ya.
13.99.
İyi. Gelse şimdi.
Konuşmuyor, ne yapacağım da geldim.
O zaten bizi unutmuş abi, ne diyorsun sen? Ben bir geçeyim.
Geç abi, geniş yapalım. Nedir bu?
Valla.
Ne oldu ya?
Evet, akşam oldu.
Evet, hava karardı arkadaşlar. Oğlum daha saat 5 olmamış lan.
Olmadı ya.
Evet, saatimiz 5'e çeyrek var. Şu an geziyoruz.
5'e çeyrek mi?
Bak bak kaç saat.
Bakalım. Öyle 4.45 oldu.
7 mi? Niye erken dedi? Ayakkabıcı.
Ee.
Bak indirmiş vallahi.
Ana.
149 euro lan ne yapıyorsun orada? Şimdi kapat da şurada can.
Dur.
Şimdi konuşuyoruz ya.
Dur abi iki dakika.
Şimdi buraya çektik.
Ama akşam.
O zaman da açık.
Evet arkadaşlar.
Evet.
Akşam daha farklı.
Sayın abonelerimiz.
Evet, burada dönüş yolumuz.
Burada gittik şimdi dönüş yolundayız.
Evet.
Kim alır şunu ya?
He lan hangi salak bırakmış yapar?
Kapadı bakarım aç. Bak şu adam kapatmış. Dur lan.
Ne ki?
Ne diyor?
Ne diyor?
31 Ocağa kadar diyor kapalıyız diyor.
Ana. Olsa.
Ne diyor nasıl?
Benzer ya. Evet arkadaşlar.
Evet. Gezimiz son hızıyla devam ediyor.
Aynen. Ne güzel ışıklar var.
Holanda daha fazla mı?
Olsun. Bu da tatlı ya.
Sizin çarşıda.
Evet. Güzel bir ah.
Güzel bir akşam gezisi.
Ha, burayı kadın süslüyordu. Bu da iyi.
Baksın
Ne dedim?
helal olsun sana.
Kara mı ne?
Bunlar da tablo.
Tablocu mu?
Kim alacak?
Öyle telefon şuraya çok gelirdik ya.
Nereye abi?
O telefon uzun da abi kısaltmışlar yarısı.
Bura eskiden müftü vardı ya.
Ne oldu ya?
Abo kaç kişi. Bir hani.
Evet.
139 bin euro lan.
Ev mi?
He vallahi.
Ucuz mu?
Vallahi.
Evet, ev fiyatları.
80 metrekare şura.
Ana güzelmiş ya. Altı mı?
180 bin euro. He.
Alın.
Vallahi iyi. Aha. Ne burada bir şey, bahçe yok, bir şey yok.
Var ya koca balkon.
Ha.
80 metrekare küçük abi.
Ufak abi ya. Ne diyeceğim adam ya?
Senin evde 80 metrekare kaç metre?
Vallahi. Unutma.
Yok mu ne? Ne yapıyorlar burada?
Ne bu? Şura boşaldı.
Neydi ki lan?
Eczane.
Allah Allah, nasıl yapmışlar ya?
Ne abi?
Ağaçları.
Benim bakalım nasıl süslemiştir.
Hı. Şura ne ye?
Burada yiyecek.
Ne yiyecek?
Lokanta, ha? Döner.
Yeni mi açıldı?
Hı. Girelim mi?
Ki sana giymek diye.
Gel.
Pizza mı yesek, neler mi yesek?
Mesela şey Yıkayırım.
Pizza yiyelim gel vallahi ben alayım.
Vallahi.
Ben alayım vallahi gel.
Yok ya, olmaz.
Ya vallahi gel.
Yok yok.
Gel gel ben alacağım.
Olmaz.
Sana şöyle bir şey pizza yaptırayım.
Yok abi ya.
Vallahi gel. Ben vereceğim ya.
Olur mu abi? Ayıp olur.
Yok ya bir şey olmaz gel vallahi. Evet arkadaşlar şimdi pizzacıya gidiyoruz. Ben buranın pizzasını seviyorum ya.
Hasan Kefes, ben seni şeye götürürüm benim başı.
Bir ara şurada bir girdiydik hatırladın. Sen acıkmadın herhalde sanki.
Ne orada? Sen?
Sen acıktın.
Yavaş yavaş.
İyi o zaman hadi gel.
Sen?
Acıktım ya.
Sabah.
Tavuk da açık olsaydı tavuk yerdik.
Tavanda şeyini yiyiveriyorsun.
Kabuğunu mu?
Gerisini, geri kalanını da.
Evet şimdi. Ya şuradakine girelim.
Yok yem. Bunlar pahalı.
Ama kaç lira olacak bakalım.
Bizim yok lan, bizim orada iyi.
Ha, o duruyor mu da?
Ana en güzel pizza o yapıyor.
O şeyin Netto'nun yanındaki. Allah Allah orası kapandı biliyordum ben.
Kapatır mı lan? En kral şey orada pizza.
Ben yediydim orada.
Böyle.
Hasan'dan şey bana baktıydı.
Değil mi? Kemal.
He he he. Yemediler.
Mal gibi bakıyorlar değil mi?
Hı.
Adam nereye götürüyor?
Ah.
Gidelim.
Evet.
Gel.
Burada polis burası vardı ya. Ne oldu?
O ileride.
Önünde araba durmuyor hiç.
He?
Polis burası önünde araba durmuyor.
Daha gelmemiş galiba.
Eskiden polis arabalar dururdu ya.
Var abi yine ya.
Allah Allah.
Çık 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 çık.
Eskiden 5-6 tane dururdu değil mi?
Evet.
Evet arkadaşlar.
Evet, burada bizim kiosk. Ama benim adam. Ya. Wie geht's?
Und, Abend. Hallo?
Was hast du deine Finger?
Allah.
Kaputt, meine Finger, hallo.
Valla. Und? Kiosk schon verkaufen?
Willst du kaufen?
Wie viel Euro?
<laughs> Maşallah.
<laughs> Satılık alacaksın.
İnşallah inşallah.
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 Hadi wir sehen uns noch.
Hadi.
Alles gut aber.
İyi de ya bizim kiosk.
Ben kendim çekiyorum.
Haftalık 2000 euro kazanıyor.
İyi alayım.
Yalan.
Ha, yalan sandı.
Şeyin dediği gibi en son 6000 euro kazanıyor dediği gibi.
Haftalık o dedim.
Wow.
Emin misin?
O zaman şöyle bir hızlanalım abi ya.
Hızlı şu bana çıksa yeter ya.